Merhaba sevgili hanımlar. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Ben şöyle çok güzel bir bebe mavisi yazma kullanacağım bugün. Şöyle rengi görünüyor. Evet, öncesinde bir ön hazırlık yaptım modelim için. Şimdi ne yaptım? Aralara şu şekilde sinek kanadı yaptım. Modelimi koydum. Şurada 6 tane zürafadan sonra modelimin yuvasını yaptım. Sonra 5 tane iki model arasına 5 tane sinek kanadı yaptım sevgili hanımlar. Şimdi hemen modelimi yapmaya başlayalım. Ben şimdi 5 tane sinek kanadımı yaptım. 6 tane zürafamı çektim ve tam olarak şurada şundayım. Önce buraya küçük bir dağ yapacağım. Sonra çiçeğimin yuvasını yapacağım sevgili hanımlar. Dağımı yapmak için 6 tane zürafamı çektikten sonra 6 zürafadan sonra 4 zürafa daha gideceğim sevgili hanımlar. 4 zürafa daha çekip çiçeğimi yapacağım. Dağı oluşturmaya başlayacağım. Evet, 4 tane zürafam şu anda tamam oldu. Şimdi şuradan 1, 2, 3, şu dördüncünün başına bakın sevgili hanımlar. Dördüncü zürafanın içine batıyorum ve ipimi en başa aldım. Şimdi hemen yanındaki zürafanın içine batıyorum. Tekrar yanındaki zürafanın içine bir nevi eksiltme yöntemi bu ve en son yaptığım zürafanın içine batıyorum. Evet, şimdi en son yaptığım zürafanın içine de battım. Hemen tekrar en baştakine ipimi taşıyorum. Burada tepede iki tane kalana kadar bunu yapacağım sevgili hanımlar ki şu anda benim tam olarak iki tane kaldı. Şu bir ve şu iki. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şuradaki bakın en son yapmış olduğum zürafanın içine gireceğim. Şöyle sağa doğru bakın. Sağa doğru ipimi oraya kilitledim. Şimdi hemen yine en baştaki zürafanın içine girip oraya şöyle azıcık büyük şöyle bir bakın yuva yapıyorum. Şöyle bir yuva yapıyorum. Şimdi o yuvanın hemen içine alıyorum ipimi. Daha düzgün durması için ipimi içine aldım. Evet, şimdi burada artık pırpırlarımı yapabilirim sevgili hanımlar. Şimdi bunun içine pırpırlar yapacağım. Şöyle Evet. Şöyle şu boyutta pırpırlar, nasıl diyeyim size, normal yaptığımız pırpırlardan bir tık daha büyük bir pırpır olacak bu. Yani bu aralara koyduğumuz ya da ne bileyim işte çiçeklerin falan pırpırlarını yaptığımız pırpırlardan bir tık daha büyük bir pırpır olacak. Şu anda üçüncüyü yaptım sevgili hanımlar. Buraya tam 8 tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı 8'e tamamlayıp devam edeceğim. Sevgili hanımlar, 8 tane pırpırımı yaptım üst tarafa. Şimdi ipimi bakın aşağı yürüteceğim. Hemen şu ilk zürafanın içine girerek oraya bir düğüm yapıyorum. Şimdi aşağıdakine ipimi kesmemek için sürekli bu şekilde yandan yandan yürütüyorum. Şimdi en alttakine. Evet, şimdi şuradaki zürafanın içine batabilirim. En alttaki. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi aşağıya indim. Ve şimdi tekrar buraya 6 tane zürafa yapacağım. Ve 6 zürafadan sonra fil dişi yapacağım. Evet sevgili hanımlar, 6 zürafa yaptıktan sonra şimdi sinek kanadının, çok affedersiniz, yapımını göstereceğim. Bir tane zürafa daha çektim. Şimdi zürafanın içine giriyorum iğnemle. Şu ipimi iğnemin üstünden, dibinden gelen ipi iğnenin altından kilitledim. Şimdi yine aynı yere girerek buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. Çok büyük olmasını istemiyorum. Şöyle bakınız. Küçük bir pırpır yaptım. Şimdi pırpırımın içine girip tepesinden kilitledim. Ve tekrar yanına, yani aynı yuvaya girerek şöyle hafif bonvili, çok büyük bir şey olmasını istemiyorum. Şöyle hafif bonvili bir tane sinek kanadı yaptım. Bir tane boş gidiyorum. Bir zürafa yaptım. Tekrar bir zürafa daha gidiyorum. Şimdi o en son yaptığım zürafanın içine giriyorum. Bakın. Üstten diğer iplerim alttan kilitledim. Şimdi yine aynı şekilde aynı yere, yuvaya girerek küçük bir pırpır yapıyorum.
Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırın içine girdim. İğnenin dibinden gelen ipimi kilitledim. Şimdi tekrar aynı yuvaya giriyorum. Ve küçük bir sinek kanadı. Yani bunu bu şekilde tabii ki siz istediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz. Ben sadece modelimi şöyle açtığımda size gösterdiğimde daha düzgün dursun diye şuraya 3 tane yapacağım ve modelimin anlatımına başlayabilirim. Sevgili hanımlar, artık modelimin çiçek tarafına geldim. Şimdi ipimi alıyorum. Bakın ipimi şöyle kendime doğru çevirip şöyle alttan geçiriyorum. Şunu üstten, diğer ipimi alttan kilitliyorum. Bakın bu şekilde kilitlediğimde ipimin ucu bu tarafa doğru dönmüş oluyor ve ipimi yürütmek benim için daha kolay oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bunu yaptım. Şimdi hemen yandaki ilk pırpıra kilitledim ipimi. Hemen yandaki pırpırın içine giriyorum. Ve buraya bir zürafa oluşturuyorum sevgili hanımlar. Evet, bakınız buraya bir zürafa oluşturdum. Hemen şimdi tekrar başa dönüyorum. Çünkü yapacağım işlem burada. Evet. Şimdi ipimi başa aldım. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum. Bakınız şu büyüklükte bir pırpır. Diğer pırpırın büyüklüğüne ve bu pırpırın büyüklüğüne bakın. Yani aynı şuradaki yaptığım sinek kanatlarının pırpırı kadar bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden geçiyorum ipim, iğnemi. Kilitli tarafta olan ipi iğnemin üstünden, iğnemin dibinden gelen ipi de iğnemin altından geçirip kilitliyorum. Ve yaptığım yuvaya tekrardan girip buraya bu defa birazcık daha büyük bir bombe yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bir sinek kanadı yapmış oldum. Şimdi şu ipi beni engellememesi için keseceğim. Bunu tam kökünden kesebilirim. Çünkü hem yürüttüm hem de dibinden kilitledim. Evet. Şimdi tekrar bir pırpır daha yapıyorum. İkinci pırpırım. Tekrar yaptığım pırpırın içinden geçiyorum sevgili hanımlar.
Pırpırımı tepede kilitlemiş oldum. Şimdi yine yuvaya girip yuvamda bir bombe oluşturacağım. Evet. Şöyle ikincisi, tekrar aynı yuvanın içine giriyorum. Yine küçük bir pırpır yaptım. Şimdi pırpırın içinden giriyorum sevgili hanımlar. Pırpırı tepede kilitliyorum. Tekrar yaptığım yuvanın içine girip bu defa bomvesini yapıyorum. Şöyle. Şimdi ilkini yapmış oldum. Şöyle biraz düzeltiyoruz elimizde. Evet. İlkini yapmış oldum. Şimdi hemen yandaki pırpırın içine giriyorum sevgili hanımlar. İpimi orada kilitliyorum. Bakınız şöyle şu kadar bir zürafa. Şöyle zürafa benim için yeterli. Yakından bakınca daha büyükmüş gibi görünüyor ama aslında şöyle ortalama zürafa. Hemen yine tekrar yanındaki pırpırın içine giriyorum. Yine tekrar yapmış olduğum zürafanın yuvanın içine girip şöyle sola doğru, bakınız şöyle sola doğru ipimi kilitliyorum. Şimdi yine yapmış olduğum yuvanın içine giriyorum. Küçük bir pırpır yapacağım. Tekrar küçük pırpırın içine giriyorum. Tepede kilitleyeceğim. Tekrar yaptığım yuvanın içine giriyorum.
Oraya bir bombe yapacağım. Yine 3 tane de buraya yapacağım sevgili hanımlar. Her iki taneyi iki yeşil pırpıra üstten bir mavi çiçek düşüneceğim. Bir şuraya, şu ikiliye bir tane, şu ikiliye bir tane ve şu ikiliye bir tane olmak üzere toplam 4 tane şu şekilde çiçeğim olacak ve her çiçeğin de bu şekilde 3 tane sinek kanadı olacak. Şimdi ben bunu tamamlayacağım. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi motifimi tamamladım. Şimdi motifimin şu gördüğünüz şu yuvayı kapatmak için, biraz da renklendirmek için oraya bir desen yapacağım. Şöyle nasıl yapacağım? Şu en son iki tane zürafa kalmıştı. İpimi şu ilk zürafaya kilitleyip karşıya bir zürafa, karşıdaki zürafanın içine girerek buraya tekrar bir tane zürafa yapacağım. Ve sonrasında oranın içini dolduracağım. Şöyle hemen ilk zürafadan iğnemi geçiriyorum. Bakınız şu şekilde ipimi kilitledim. Şimdi hemen yanındaki zürafaya batıyorum sevgili hanımlar. Hemen yanındaki zürafaya batıp buraya bir tane zürafa yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ipimi başa alıyorum. Şöyle ipimi başa aldım. Şuradaki fazlalık ipi kesebilirim. Tam kökünden kesiyorum. Yürüttüğüm ipi bırakmama gerek yok. Evet, şimdi bu yaptığım yuvanın içine girip pırpırlar yapacağım. Bakın sevgili hanımlar, şu sinek kanatlarının içine yapmış olduğum pırpırlardan biraz daha büyük bir pırpır bunlar. Şöyle hatta yan yana şu şekilde karşılaştırdığımızda bakın şöyle. Evet. Şöyle içine pırpırlarımızı yaparak hem orayı daha hareketli, modelimizin daha göze gelmesini sağlayacağız. Hem de orayı kapatmış olacağız. Sevgili hanımlar, ben buraya 4 tane pırpır yapacağım. Üçüncüyü yaptım ve dördüncüyü yapıyorum. Evet. 4 tane pırpırımı yaptım. İpimi kesiyorum.
Şöyle ve bitişte görüşelim sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, modelimin bitmiş hali bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şöyle çok tatlı bir bebe mavisi yazmaya, şöyle örnek olsun diye bu yazmaya bunu uyguladım arkadaşlar. Şöyle güzel koyu mavi ve yanında şöyle güzel fuşya pembe bir iple yaptım. Tabii bu daha böyle sık olduğunda, yan yana yan yana olduğunda çok daha güzel bir görüntü elde edilecek. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Hem güzel, keyifli bir örnek hem de çok şık duran bir örnek sevgili hanımlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup yandaki zili tümü halinde işaretlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.